APY TEKMER, Albaraka Portföy'ün bir girişimi ama Albaraka Türk Katılım Bankası'nın girişim ekosisteminin bir tamamlayıcı halkası. Albaraka Türk Katılım Bankası Garaj Hızlandırma Programı, Hızlandırma Merkezi ile 2017'den beri faaliyet gösteriyor. Albaraka Portföy olarak da biz hem girişim sermayesi, hem gayrimenkul, hem emeklilik fonları, hem menkul fonları yönetiyoruz. Ama son dönemde özellikle girişim sermayesi yatırım fonlarına ağırlık verdik. APY Tekmer'de girişim sermayesi ekosisteminde hem bizim için hem bankamız için çok önemli bir fonksiyon ifa edecek. En büyük problemlerden birisi girişim ekosisteminde erken aşama yatırımların kendilerine uygun yatırımcı bulması. Bu noktada da biz Bilişim Vadisi gibi, Ostim gibi paydaşlarla kurduğumuz girişim sermayesi yatırım fonlarıyla erken aşama girişimlere de destek olmaya çalışıyoruz. Ayrıca Albaraka bünyesinde kurduğumuz fintech fonumuzla da Albaraka Garaj'dan belki de fikir aşamasında garaja gelip hızlandırma programından çıkmış yatırımlara da destek oluyoruz. Şu ana kadar 9 erken aşama yatırımına fintech fonu üzerinden yatırım yaptık. Aynı zamanda hem banka tarafı hem portföy tarafı olarak onların başarılı olmaları için de bizden geldiğince destek oluyoruz. 2024 yılı aslında girişim ekosistemi için zor bir yıl oldu finansmana erişimle alakalı ama bu aynı zamanda girişim ekosisteminin ne kadar değerli olduğunu, girişim sermayesi yatırım fonlarının burada ne kadar önemli bir destek sağladığını gösteren bir yapı oldu. Açıkçası biz bu sene girişim sermayesi fonlarının, bu Ar-Ge desteklerinin girişim sermayesi fonlarına girmesiyle birlikte hızla büyüyeceğini düşünüyoruz. 2025 yılının da düşen faiz oranlarıyla birlikte girişim sermayesi ekosistemi için daha iyi bir yıl olacağını bekliyoruz.